Şimdi kuluncun ne olduğuna biraz daha derinden bakalım. Aslında kulunç dediğimiz şey bu şekilde gergin bantlardan oluşan bir yapı. Siz bu gergin bantları parmağınızla hissetmeye çalıştığınızda aslında orada çok gergin, sanki parmağınızı öbür tarafa atıyormuşçasına bir his oluşturabilir. Daha da derine inecek olursak aslında kası oluşturan lifleri görebiliriz. Kaslar bu şekilde kasılıp gevşeyerek aslında bizde hareketi meydana getirir. Ama bazı durumlarda kaslar kasılıp gevşeyemezler. İşte bu durumlarda da az önceki gösterdiğimiz fibrozit yapılar, yani kulunç benzeri yapılar, nodüller oluşmaya başlar. Daha kalın ve hareketi daha zor hale gelir. İşte bu kas liflerinin sayısı arttıkça, yani kulunç oluşmuş, nodül oluşmuş kas liflerinin sayısı arttıkça sizin hassasiyetiniz, ağrınız ve yangınız da artmaya başlar. Damar yapılarına fazla baskı uygulayarak o bölgelerde dolaşımın azalmasına, sizin hissettiğiniz o yangı, ağrı ve hassasiyet hislerinin oluşmasına neden olur.